Okuduğum sekizinci kitap İbn Rüşd'den bahseden kitap. Kitabın ismi İlim Anavatanımızdır, Cehalet ise Yabancı Bir Yer adlı kitap. Burada yine İbn Rüşd'den bahsediyor. Altını çizdiğim çok fazla yerler var. Kitabı açıp sizlere bahsedeceğim ancak nerelerden bahsedeceğimi tam olarak bilmiyorum. Çünkü çoğu yerlerinin altını çizdim. Onun felsefesinden bahsediyor, onun görüşlerinden bahsediyor yine bu kitapta. İbn Rüşd akılcılığı savunuyor. Her alanda akılcılığı savunuyor. Allah'ı, peygamberi olsun, Kur'an-ı Kerim olsun sorgulamak gerektiğini savunuyor. İbn Rüşd Müslüman kesim tarafından aslında çok da tanınmıyor. Ancak diğer kesim tarafından, özellikle Avrupalılar tarafından çok tanınıyor ve seviliyor. Neden? Çünkü Aristo'yu onlara tanıtmış. Daha doğrusu Aristo'yu onlara hatırlatmış ve Batı'nın biraz daha medenileşmesi, aydınlanması için İbn Rüşd'ün çok çok katkısı olmuştur. İbn Rüşd Averroes olarak, neyse telaffuz edemiyorum kalsın. Averroes. Avrupalılar tarafından İbn Rüşd Averroes olarak tanınır. Bu sefer oldu bence. İbn Rüşd Endülüslü bir Müslümandır. Kendisi aynı zamanda edebiyatçıdır, tarihçidir, hekimdir, astronomdur, felsefecidir. Kitabın bir kısmında çok güzel bir yere değinilmiş. Burayı sizlere okumak istiyorum. Sadece içinde bulunduğumuz yirmi birinci yüzyılda değil, muhtemelen otuz bir veya kırk birinci yüzyılda da akılcılıktan uzak tavır ve ideolojilerle karşılaşılması ihtimali vardır. Yine muhtemelen insanların bir bölümü atalarımız böyle yapıyordu diyerek sorgulamadan bazı mitleri kabul edecek, bunları hayatının merkezine koyacaklar. Yine kendi iç tutarlılığı ile olaylara yaklaşan ve arka plana yerleştirdiği dogmatik idealleri kanıt olarak yeterli gören insanlar gerçeklikten kopmanın bir yolunu bulacaklardır. Sadece belli bir kesim açısından değil, insanın var olduğu her alanda ve coğrafyada bununla karşılaşılması ihtimali hep olacaktır. Ancak İbn Rüşd gibi akılcılığı önde tutan ve sorgulayan insanlar da her zaman var olacaktır. Gerçekten iyi bir konuya değinilmiş. Yani elli birinci yüzyılda da olsak yine de gerici, cahil olan kesimler var olmaya devam edecektir diyor. Umuyoruz ki hep akılcı düşünceyle hareket eden insanların varlığı daha çok olur. İbn Rüşd Grek felsefesi özellikle Aristo konusunda tutkuyla çalıştı. Aristo'yu araştırmayı, onun eserlerini şerh etmeyi ilgiyle, aşkla yapıyordu. Hatta Batı onun sayesinde Aristo'yu tekrar hatırlamış oldu. Bu arada İbn Rüşd Aristo'nun eserlerini tekrardan yorumluyordu aslında. Olduğu gibi dümdüz direkt tercüme yapmıyordu. Tekrardan bizim dinimize uyarlamaya çalışıyordu ve bu konuda oldukça başarılıydı. İbn Rüşd aile yönünden birazcık şanslıydı. Zengin bir ailenin, kültürlü bir ailenin çocuğuydu. O yüzden farklı alanlarda eğitim aldı ve kendisini geliştirdi. Aynı zamanda kendisini geliştirdikten sonra bazı kesimlerin dikkatini çekti ve idari görevlerde bulundu. Yüksek kesimlerde, yüksek idari görevlerde bulundu.
Ve aynı zamanda kendisini geliştirmeye, araştırmaya, sorgulamaya devam etti. Yani Aristo ile ilgili açıklamalar yapmaya da devam etti. İbn Rüşd felsefeyle uğraştığı kadar tıp alanında da yetkin bir e, duruma gelmiştir. Bazı buluşları gerçekten bu alanda ilktir. Kendisini tıp alanında da geliştirmiştir felsefede olduğu gibi ve astronomi ile ilgilenmiştir, edebiyatla ilgilenmiştir, siyaset bilimiyle ilgilenmiştir. İbn Rüşd'ün akılcılığı savunması, her şeyi sorgulaması bazı kesimleri rahatsız etmiştir. Çoğu kesim tarafından tepki almıştır. Aynı zamanda Müslüman kesim, alim kesimler tarafından da tepki almıştır. İbn Rüşd felsefeyle ilgilendiği için hakkında çeşitli iddialar ortaya atmışlardır. Onu suçlamışlardır. İbn Rüşd aynı zamanda Gazali'ye karşı çıkmıştır. Gazali'nin düşüncelerini savunmamıştır, reddetmiştir. Hatta bir eser meydana getirmiştir. Bu eserinde Gazali'nin görüşlerini tek tek maddeler halinde neden reddettiğini açıklamıştır, açıklık getirmiştir. İbn Rüşd akıl yoluyla da doğruya ulaşabileceğimizi, Tanrı'yı bulabileceğimizi savunmuştur. Şunu da söylemek gerekiyor. Ömrünün otuz yılını Aristo'yu şerh etmekle, onu yorumlamakla geçirmiştir. Zaten Batı tarafından ona yorumcu adı verilmiştir. İbn Rüşd aynı zamanda vahyin ve felsefenin aynı kaynaktan faydalandığını dile getirir. İkisinin de aynı gerçeğe ulaştığını söyler. İbn Rüşd ortaya sunduğu görüşler sebebiyle İslam dininin esaslarına ters düşme suçlamasıyla karşı karşıya kalmıştır. Aslında İbn Rüşd'ün felsefesini tek bir kelimeyle açıklayabiliriz. Akılcılıktır. Yani her şeyin akıl yoluyla bulunabileceğini, kesin ve evrensel bilgiye sadece akıl yoluyla ulaşabileceğini savunmuştur. İbn Rüşd gerçeğe hangi yoldan gidilirse gidilsin akıl yoluyla ulaşabileceğini söyler. İbn Rüşd gerçeğe hangi yoldan gidilirse gidilsin akıl yoluyla hareket ediliyorsa gerçeğe ulaşılabileceğini, Tanrı'yı bulabileceğini söylemiştir. Tanrı'ya ulaşabileceğini, Tanrı'nın sırlarına vakıf olabileceğini söylemiştir. İbn Rüşd çağına göre çok güzel bir düşünceyi savunmuştur. Kadın ve erkeklerin fiziki olarak güçlerinin farklı olmasına rağmen eşit olması gerektiğini, aslında erkeklerin yaptığı işlerin işte devlette yöneticilik, kadılık gibi vesaire gibi işlerin kadınların da yapabileceğini savunmuştur. Kadınların ve erkeklerin yetenek bakımından birbirinin dengi olmayabileceğini, ancak ikisinin de aynı işten mahrum olamayacağını, birinin yaptığı işin diğerinin yapamayacağı durumunun söz konusu olmadığını dile getirmiştir. Yani hak bakımından kadın ve erkeklerin eşit olması gerektiğini dile getirmiştir. Aslında bu düşünce kendi dönemine göre, hatta şöyle söyleyeyim, bu düşünce kendi döneminin çok çok ilerisinde olan bir düşünce.
Çünkü kendi döneminde kadınlara hiçbir yönden hak verilmiyordu. Kadınlar her zaman geri planda tutuluyordu. Ancak günümüzde de bazı konularda maalesef kadınlar geri plana itilebilmekte. Ancak şunu da bilmeliyiz ki kadınlar bazı konularda erkekleri geçebilecek yetkinliğe sahip olabilmekte ve zaten de kadınlar bazı konularda gerçekten erkeklerden daha üstün diyebiliriz. Sadece kadınların belli bir yere getirilmemesi, bazı konularda, bazı mevkilerde yükseltilmemesi aslında bu erkeklerin aşağılık kompleksinden kaynaklanıyor. Bu kanıtlanmış zaten. Neden birileri kadınların bir yerlere gelmesini istiyorken neden başka birisi kadınların yükselmesinden korkuyor? Bunun açık kanıtı. Zaten söylemiştim, İbn Rüşd dinin ve felsefenin aynı kaynaktan geldiğini, ancak dinin vahiy ürünü olduğunu, felsefenin ise akıl ürünü olduğunu dile getirmiştir. Gazali felsefecilere karşı çıkmıştır. Felsefecileri çok sert bir dille eleştirmiştir. İbn Rüşd buna karşılık cevap vermiştir. Hatta Kur'an'dan da örnekler göstermiştir. Aslında insanların her şeyi sorgulaması gerektiğini, bir şeyler üzerinde düşünmesi gerektiğini söylemiştir. İbn Rüşd bazı kesimler tarafından Yahudi olduğu dile getirilmiştir. Ancak İbn Rüşd doğumdan ölümüne kadar Müslüman yaşayıp Müslüman olarak ölmüştür. Şarjım az kaldı ama neyse, az kaldı, bu da az kaldı. İbn Rüşd'e göre gerçeğe ulaşmanın ana kaynağı akıldır. Her şey nedensellik ilkesiyle yorumlanmalıdır. Birazcık heceledim ama. Her şeyi sorgulamasına rağmen, halkı aydınlatmaya çalışmasına rağmen aslında İbn Rüşd'ü destekleyenler de vardı. Ancak İbn Rüşd'ün görüşlerine karşı çıkanlar, onu suçlayanlar, onun hakkında farklı iddialar atanlar da vardı. O yüzden İbn Rüşd bu suçlamalar dolayısıyla ömrünün son on yılını zorluklar içerisinde geçirmiştir. Sürgüne gitmiştir. Aynı zamanda halkın gözünden düşmüştür. İtibarını kaybetmiştir. Hatta o öldükten sonra bazı öğrencileri onun görüşlerini ortaya atmaktan korkmuşlardır. O derece yani, düşünün. Ancak on üçüncü yüzyılda İbn Rüşd'ü savunan kişiler İbn Rüşdçülük adlı bir akım, bir hareket ortaya çıkarmışlardır, oluşturmuşlardır. İbn Rüşd'ün aynı zamanda bir edebiyatçı olduğunu söylemiştim. İbn Rüşd Arap diline ve Endülüs Müslümanlarına çok fazla eser kazandırmıştır. Aynı zamanda onun eserleri farklı dillere çevrilmiştir. Bu kitapla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Normalde bunun bir seri olduğunu söylemiştim. Okuma maratonu olduğunu söylemiştim. Aslında benim içeriklerim gerçekten çok fazla uzadı. Söylemem gereken çok fazla şeyler oluyor. Ancak video uzamasın diye uzatmıyorum çok fazla. Her şeyi dile getirmiyorum. Ancak bu kitapların çok çok katkısı olduğunu söyleyebilirim. Herkese tavsiye ediyorum ben bu kitapları. Özellikle ortaokul öğrencisinden tutun geriye kalan herkese tavsiye ediyorum.
Bu kitaptan sonra geriye kaldı bir tane kitabım daha. O kitabı da yarın yorumladıktan sonra bu içeriği sizlerle buluşturmuş olacağım. Umarım buraya kadar gelip izlersiniz. Sizler için çok katkısı olacağını düşünüyorum ben. Benim için çok çok faydalı oldu. Bu e, kamerayı açıp yorumlamak da benim için e, çok faydalı oldu, geliştirici olduğunu dile getirebilirim ben. Neyse, artık fazla uzatmayayım ben. Yarın olsun. Diğer kitabı da okuyup sizlerle buluşturayım. Sonra da devam edeyim.